300 minareden ezan sesleri mi? 40 davulun sesi midir? Yoksa Koca Yusuf mudur gelen? Karamürsel Er Meydanı kaynıyor. Adalı mıdır eğlenen? Ey! Kraliço, uyur musun? Kıran kırana güreş var. Duymuyor musun?
Pehlivan, pehlivan. Aslımızda pehlivan, neslimizde pehlivan. Bizlere derler pehlivan oğlu pehlivan. Güreş severlere müjde. Yiğitler, pehlivanlar, altın kemerli baş pehlivanlar diyarı Karamürsel'imizin çalışkan, dinamik, güler yüzlü Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık himayelerinde tarihi Kırkpınar'ın altın kemerli baş pehlivanları ve birbirinden değerli pehlivanlarımızın kol bağlayacağı 40. Geleneksel Karamürsel Altın Kemer Yağlı Pehlivan Güreşleri 10 Ağustos Cumartesi günü Altın Kemerli Baş Pehlivanlar Diyarı Karamürsel Er Meydanı'nda kıran kırana yapılacaktır.
Kıymetli yağlı güreş severler, 10 Ağustos 2024 Cumartesi günü saat 10'da Karamürsel Belediyesi Levent Erdoğan Er Meydanı'nda düzenleyecek olduğumuz 40. Altın Kemer Yağlı Pehlivan Güreşlerine hepinizi bekliyoruz. Güreş ağamız Sayın Taceddin Aslan'ın destekleriyle düzenlemiş olduğumuz bu organizasyonumuzda Kocaeli'mize çok güzel güreşler izletecek olduğumuzu düşünüyoruz. Hepinizi bekliyoruz.